Peki e, bunun e, cehennemde yanacak mısınız acaba? Yani bu e, <laughs> bu seçiminizden dolayı.
Ee, vallahi yanacaksam da e, ben razıyım.
Hı hı.
Önemli değil. Zaten şu anda yanıyorum ben. Yani yeteri kadar acı çekiyorum. Artık Allah bir sınavdan mı geçiriyor, ne yapıyor? Yani bu kadar acı bir insana verilmez. Ben çok zaman e, hayattan umudumu kesiyorum, yaşamak istemiyorum, kendimi öldürmek istiyorum. Yani iğne ipliğiyle duruyorum açıkçası. Yani bir iplik gibi hayatım. E, çoğu zaman bunalıma girdiğim oluyor. Ben layık mıyım bu hayata diye düşünüyorum. Ben bu kadar iyi şartlardayken, bu kadar şeyken ama onun yanında kadınlığım ağır basıyor. Çünkü ben kadınım.
Hı hı.
Yani erkek değilim. İnsanların beni böyle kabullenmesi gerekir. Kişiliğim için, e, yapacağım iş için kabullenmesi gerekir. Yani yoksa kadınsın, erkeksin, e, şeysin diye istemiyorum yani.
Hı hı hı.